Selam gençler, bugün sizlerle birlikte videoya başlamadan önce bir kanal tanıtımı yapacağım. ZetecRS kanalına abone olmayı, bildirimlerini açmayı unutmayın. Son videosuna gidip beğenmeyi ve yorum olarak Robot Adam G G'den geldik yorumunu yazmayı unutmayın diyorum. Hadi istersen o zaman videomuza geçelim gençler. Selam gençler, bugün sizlerle birlikte Kemal ile birlikte Haçlı Sefer'in ilk bölümüyle karşınızdayım gençler. Kanallarımızı yeni görüyorsunuz, aşağıda abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Kemal kanka hoş geldin.
Hoş bulduk. Başlayalım. Şimdi ben buraları bir okuyalım. Gel okuyalım.
Okuyalım.
Kurallar okuyorum. El ile blok kırmak ve koymak yasak. Sadece size verilen aletler ile blok kırabilirsiniz. Oyun bir ve üç kişi arasında oynanabilir. Dikkat, bir kez bile ölürsen oyun biter. Şuraya okuyalım. Önerilen ayarlar. En az altı chunk'ta oynayın. Biz bunları ayarladık zaten. Sen bunları, sen bunları ayarladın değil mi?
Aynen. Ayarladım.
Tamam. O yine de okuyalım. Optifine H D kullanın. Öneri. Sarsılma açık. Parçacıklar tümü. Grafikler gerçekçi. Biz bunları yaptık zaten.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Haçlı Seferleri hikaye. Bakalım. Okuyorum. Yıl bin doksan dokuz birinci Haçlı Seferi. Sen Haçlı Seferleri sırasında Haçlılar tarafından köyü yakılarak ölümden kaçabilmiş az sayıda insandan, insandan birisin. Selçuklu Devleti'nin Anadolu'daki Haçlı burada şey kelime hatası yapmış. Kuvvetlerini birçok komutanı bulup öldürmeye ant içersin. Ben kısaca oyunun şeyini anladım bu arada.
Gerçek bir tarihten ilk alıntı. Hatta şu anda galiba onuncu sınıflar görüyor diye biliyorum.
Aynen.
Hatta on birler falan. Bilmiyorum ama.
Bunu oturabiliyor muyum? Dur neyse. Başlıyorum.
Başlayalım.
Görev. A, e, A'nın evine bul. Çok zor oldu ya.
Şu an bin iki yüz doksanlara geçiyoruz.
<laughs> Çok zor oldu. <laughs> Çok zor oldu. <laughs> Çok zor oldu. Aa. Ekmek buldum lan.
Galiba kimse evde yok aga. Aa, oku.
Hikaye varsa okuyayım. A'nın günlüğü okuyorum. üç sayfa ya. Olsun. Selçuklu burayı Haçlıların elinden kur- kurtaralı tam bir yıl, tam bir yıl oldu. Buraya <laughs> yıl yerine yıl yazmış.
Batı taraflarında hala savaş sürüyor. Ben bu köyün ağası olarak görevim bu köyü muhafaza etmek. Sayfa ikiye geçelim. Ormanın sonundaki diğer köy burayla bir sınır görevi görüyor. Bir sınır görevi görüyor. O köyü Haçlıların elinden kurtarmalı ve Selçuklu askerlerinin burun tıkalıyor ya. Selçuklu askerlerinin gelişini beklemeliyiz. Ancak bu köyün yeteri kadar gücü yok. Burası da her an Haçlıların eline geçebilir. Bu yüzden evimi bırakıp artık daha güvenli olan Selçuklu eline gitmeliyim. Bu son yazım ola, bu son yazım olacak. Biri bulur diye günlüğümü buraya bırakıyorum.
Neredesin Allah belanı versin.
Bir şeyler bulsak iyi olacak.
Crafting table var lan.
Ha bak.
Herhalde burada okuma varsa okuyayım.
Şunu oku. Var var.
Ah, at okuyayım. Ateş atma da. Ağanın günlüğü değil. Harabe köy. Haçlılar bu köyü geçen sene yaktılar. Neyse ki Selçuklu askerleri buraya geldikten sonra Haçlılar kaçacak delik aradı ve kamplarına geri, geri çekildiler. Az ileride köyün dışında bir Selçuklu kalesi bulunuyor. Oraya gidip Haçlıların kamplarının yerini öğrenebilirsin. Az ileride diyor ama hangi ileride? Sağ mı sol mu?
Buradan olsa gerek.
Yanıyorum. <laughs> Orası değil mi? Bekle beni beraber, bekle beni beraber gidelim.
Hadi gidelim.
Haçlıların diğer kalesi ise pek de uzakta sayılmaz. Selçuklu ordusu gelmeden saldıracak o kadar gücümüz olmadığı için burayı savunmakla yetiniyoruz. Sen kaleyi saldırmak istiyorsun. Sen kaleyi saldırmak istiyorsun. Senin yanında gelecek adam veremem. Ancak ha sen abi çok bir devrik cümle kurmuşlar ya.
Bunlar yine bir plan düşünüyor.
Burak mı?
Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum.
<laughs> Var ya Amsterdam'daki.
Ölürsek de kime kalmış?
<laughs> Bak kaçtı bayrağı var burada. E benim silahım yok. Dur sana ne bunu koysun zıpla.
Aş. Yallah. Ha gel. Fight'a giriyoruz. Hadi P V P atalım.
Gelin lan.
İşte şu an gücümüzü gösteriyoruz. Şu an abone olmanız lazım.
bir sekiz ya.
<laughs>
bir sekiz ya bak bir sekiz atarız.
Şu an abone olmayı, videoyu beğenmeyi, kesinlikle yorum yapmayı unutmasınlar.
Gel bakalım. Şurada bir okuma, kesin okuma vardır abi.
Kale anahtarı okumalık yok.
Dur lan. Burada bir üst geçit var. Acaba burada şey var mı? Kitap falan yok. Yine kanka hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Gel.
Burada kalmışlar.
Şeker buldum. Şeker buldum. Okuyayım mı yine kitabı? Okuyalım bence. Sonuçta oyun hikaye dayalı yani.
Okuyalım.
Okumazsak bir şey anlamayız. Bir bir yıkmaya devam ediyor. Belki sen bu akını yavaşlatabilirsin. İleride ormanın içinde bir Haçlı kampı var. Ama çok iyi korunuyor. Eğer sen o kampı ölüm, ölümü göze alarak basarsan akın bir gün gece, gecikecektir. Böylece köyleri kurtarmak için gelen ordular vakit kazanmış olacak. Bol şans.
Hadi yallah.
Aa lan.
Bunlar da Haçlılar.
Bunlar masum mu?
Sanmam. Vay.
Aa, bak bunlar aa lan. Ben bunları ateş atıyorum. <laughs>
İşte gücümüzü gösterdik. Ve birinin kellesini koparttım. Haçlı kafası.
He. Aa lan. Demir pantolon buldum.
Ben de giydim onu.
He. Dur.
Adamdan çıktı.
Te, dur okuyayım şunu. Tebrikler. Haçlıların kampını ele geçirmeyi başardın. Ancak bunun bunun gibi yüzlerce Haçlı askeri köyleri bir bir yakmak için harekete geçmek üzere. Selçuklu ordusu köyleri kurtarmadan önce Haçlı, Haçlıların köyleri yakmasını geciktirmen gerek. Bunun için gizlice Haçlıların kalesine girip oraya bir gece baskını düzenlemen gerekecek. Daha sonra ise senin köyünü yakan Haçlı komutanını bulup öldürmeli ve intikamını almalısın. Bu arada nasıl okuyorum? Çok seri okumuyor muyum? <laughs>
Oku. Oku bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme tebarek esmük tella ceddük cela ila la gayruk.
Tarih.
Tarih pardon yanlış <laughs> yanlış sordum. Tarih yani en çok tarih tarih dersini mi seviyorsun?
Yani siz ne seviyorsunuz bu arada gençler? Lütfen yorumlarda belli edin. Kanka sen hangisini seviyorsun? Evet, cevap almayı bekliyoruz.
Ya reis İngilizce.
Görüyorsunuz yabancı dil. C V iki ta bir tarihçi bir yabancı dil eşittir. Bu macerası.
<laughs> Dur. Gözcü Kulesi. Buradan kaledeki nöbetçileri gözleyebilir ve uygun bir anda sa- saldırı yapıp saldırabilirsin. Bak saldırabilirsin bileşik yazılır. A- Arı yazmışlar. Amacın rahibi bulup öldürmek. Rahibi öldürürsen Haçlıların köyleri saldırması gecikir ve bu Sel ve Selçuklu ordusu bu süre içinde yetişebilir. Rahip kalenin içinde bir yerlerde saklanıyor. Onu bulup öldürmelisin ama dikkat et. Ra- rahibin kılıcı çok keskin. Ne yapayım? Atla.
Hadi gidelim.
Sen, sen de mi? Sen de mi ölüyordun? Bu mu lan? Bunları mı yeneceğiz? <laughs> Dur lan. Şunların bir fotoğrafını alayım. Sıra sıra geliyor. Bu arada bu videonun kapak fotoğrafı benden.
Efendim?
Bu, bu videonun da thumbnail'ı benden.
Hadi bakalım.
Gel. Şimdi nereye açık? Hiçbir açık değil ki.
Burayı açacağız.
Kapı anahtar. Ha, anahtar almışım ben doğru. Okuyorum. Zindanlar. Kalenin ilerisinde bir zindan var. Rahibin odası orada. Rahibi öldürebilmek için zindandan geçmeli ve onun odasına uğram- ulaşmalısın. Gel.
Bu ne? Rahip mi lan bu? Aha rahip. Haç askeriymiş lan. Zindan giriş. Aha. Zindanlar böyle.
Başka bir şey yoktu sanki.
Yani şuraya açacağız. Aha, aha lan şey rahip. Bu rahip niye diğer bu, bu ne?
Rahip
Aha kanka Wither bu, dikkat et. Kanka dikkat et, bu Wither vurmasın.
vurdu bile. Rahip öldürdü.
Kılıcını aldım. Kutsal kılıç verdi. Kitap yok.
Belki geride kaçırdık onu.
Bu kadar bak, harita bu kadar olmasın ya. Dur. Dur, kapıda bir tane crafting table var. Ama işimiz yok galiba onunla.
Aa, Rahip'i öldürecektik zaten. Galiba buraya kadardı.
Aa!
Aa, gizli geçit.
Ben nasıl bir insanım ya?
Görüyorsunuz işte.
Bu arada rahibin kılıcı bende. Aa lan kanka bak. <laughs>
<laughs> Adamın kafasına takıyor.
Gel de buraya. Nasıl beraber bineceğiz buna? Dur. Mahzenler, mahzenler.
Hadi bakalım intikamımızı alalım.
Yemek yiyeyim ilk şöyle. Kanka şimdi bana bir tane golden apple verdi. Şimdi sana da veriyorum.
Okey.
Aha. Lan.
Hadi yiyelim.
Aa, dur ama ben şimdi yemeyeceğim lan. Gel lan buraya.
Ben şimdi yiyeceğim, ne olur ne olmaz.
Ha? Gel lan. O şu kanka şunu ben alayım.
Alalım birlikte. Dikkat. Arkandakini öldürüyorum.
Bana niye vuruyorsun lan sen? Kanka ölmüyor.
Ölecek şimdi.
Ben de ölüyorum.
Dikkat.
Öl lan oç. Ha. Ee, ha sandık. Sandığı aç. Tamam son.
Aa, bu kadardı.
Atmıyorum.
Hadi o zaman bir dahaki videolarda gençler görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Bay bay. <laughs> Bay bay.
Bay bay gençler.